Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben üç renk kullandım. Çimenliğini yeşil yaptım ve motiflerine de şöyle turuncuya yakın bir pembe ve su yeşilini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşili sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenliyse deseninden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Şöyle sizlere göstereyim. Yıllardır kullanıyorum ve numarası gördüğünüz gibi çok belirgin değil. Ve bugün sizlere anlatacağım model de bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hoş ve çıtı pıtı bir model ve ben bu renklerle yaptım arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz dediğim gibi sevdiğiniz renklerle sevdiğiniz yazmanıza uyarlayabileceğiniz hoş ve güzel bir model oldu yine arkadaşlar. Ara boşluğunu gördüğünüz gibi ben yine dar tutmuşum. Ara boşluğuna üç tane pırpır yerleştirdim. Siz genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Ve böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de güzel durdu. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola ve hemen giriş yapıp yapımına geçeceğim. Bu arada tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıyorum. Sık iğneli ipimi sabitledikten sonra bir, iki ve üç tane zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir oluşturduğum üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve bu iki oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan bir, iki ve üç zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve yine üçlü trabzan yapıyorum. İkişer çekerek kapattım. Ardından beş tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki tane de sık iğne dolgusu yapıyorum buraya.
Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şöyle üç tane pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine aynı kutucuğa giriş yapıp ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum. Yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım. Ve bu beşinci beş tane üçlü trabzan yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım yedi tane zinciri. yedi tane zincir yuva olacak arkadaşlar ve modelde bir tane yaprağımız var. Şimdi yaprağını anlatacağım. Ve bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. iki ve iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. iki kez doladım. Giriş yaptım ve iki, iki ve iki çekip kapattım. iki kez doladım. Giriş yapıyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım. Yine aynı şekilde giriş yaptım ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Yeniden iki kez doladıktan sonra giriş yaptım ve yine dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Son yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım beş tane zinciri. Ardından buraya altı tane sık iğne dolgusu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve bu altı. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi bir, iki ve üç zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. altı tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi bir, iki ve üç zincir. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Bir tane daha böyle yapacağım arkadaşlar. Motif aşamasını oluşturacağım burada. İki tane olacak ve yine üç tane zincir çektikten sonra iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki ve iki çektim, kapattım.
Yine altı tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlayacağım arkadaşlar. Ardından bir, iki ve üç zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. Şimdi beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yine üç zincir iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. üç tane pırpır yaptıktan sonra beş tane zincir çekip ardından beş tane de üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Çimeni bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve iki tane altı zincirden oluşan yuva yapmıştım arkadaşlar. Sağdakine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle sabitliyorum. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım beş tane zinciri. Yeniden beş zincir aynı bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve tekrardan beş zincir ve aynı bölüme giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. beş tane zincir çekerek üç tane pırpır yaptıktan sonra üç kez doluyorum arkadaşlar. Ve ikinci, ikinci altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ve bir tane zincir çekip oluşturduğum trabzanın dibinden giriş yapıyorum. Yuva olacak arkadaşlar bu. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir, iki ve üç zincir iki kez doladım. Giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çekip kapattım. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. üç tane böyle yapacağım arkadaşlar. Ardından tekrardan üç zincir ve iki kez doladım. Yeniden üçlü trabzan yaptım.
Ve bu üç oldu. Ve üç zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan üç zincir çektim. Ardından iki kez doladım. Yeniden giriş yaptım ve yine iki iki çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şöyle bir, iki ve üç tane yapmış oldum. Şimdi tekrardan altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra buraya da yine beş zincir çekerek üç tane pırpır yapacağım. beş zincirden oluşan beş zincir giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Ve bu üçüncü. Ardından bir ve iki zincir ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz de bu kadar. Motif aşaması. Şunu hemen yakacağım. Şöyle elimle düzelteyim. Modelimiz bu kadar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çok güzel duran bir model oldu ve hoş duran bir model. Çıtı pıtı kolay bir model arkadaşlar. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz, siz renklerini çoğaltabilir veya tek renkle de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine sizlere kalan bir şey. Ve bu arada modelimiz şu anda ütüsüz. O yüzden istediğim gibi durmuyor. Şöyle bir de şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet hoş ve güzel duran bir model oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve oya ile ilgili herhangi takıldığınız bir sorun varsa bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Ve bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.